Mersin Milletvekili Gülcan Kış. Buyurun Sayın Kış.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi İkizce mahallemizde sosyal konut projesi adı altında yapılmak istenen TOKİ konutları halkın anayasal mülkiyet hakkının açıkça ihlalidir. Henüz depremin acısını atlatamayan yurttaşlarımızın tapulu evlerine ve arazilerine resen kamulaştırmasız el koyma ile müdahale edilmesi asla kabul edilemez. Bir sabah S M S ile malınıza el konulmuştur mesajı alan halkın yıllardır emek vererek inşa ettiği evleri, iş yerleri ve tarım arazileri ellerinden alınmaktadır. Hayvancılık yapan, kayısı üretimiyle geçinen aileler bir anda yok sayılmış, iş makineleri arazilerine girmiştir. Soruyorum, depremzedelere yardım etmek için çıktığınız bu yolda onların evlerini yıkmak hangi vicdana sığar? Cumhurbaşkanı Malatya'da ev yuvadır dedi. Peki bu insanların yuvaları neden ellerinden alınıyor? Bu keyfi ve hukuksuz uygulamadan derhal vazgeçilmeli.